Yükseköğretim Kurumu Başkanlığı tarafından üniversitelerin 2018 yılı verilerine göre yapılan araştırmanın sonuçları yök 2019 Üniversite İzleme ve Değerlendirme Raporu başlığıyla yayınlandı. Türkiye'nin tek denizcilik ihtisas üniversitesi olan Piri Reis Üniversitesi, bilimsel yayınlar sıralamasında Koç ve Sabancı Üniversitesi'nden sonra Türkiye'de ilk 3 üniversite arasına girdi. Bilimsel dergilerdeki öğretim elemanı başına düşen yayın sayısı ortalaması 0,863 olan Piri Reis Üniversitesi, Koç ve Sabancı Üniversitelerinin ardından 3. olarak çok genç bir üniversite olmasına rağmen büyük bir başarı yakaladı. Piri Reis Üniversitesi akademisyenlerinin 100'ün üzerinde makalesi uluslararası itibarlı dergilerde yayınlanıyor.